Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu video görüldüğü üzere kedi bakımı ile alakalı olacak. 4 yaşında bir tane minnoşum kedim var. Kedime kullandığım ürünler neler? Kedi maması, işte yaş maması ya da kullandığım mama kabı, su kabı, maltı, kumu. Bu ürünler neler ve bu ürünlerle ilgili yaşadığım olumlu, olumsuz tecrübeleri sizinle paylaşmak istiyorum. Umarım bilgilendirici bir video olur. Çünkü kedimi ilk almak istediğimde hangi ürünleri kullanacağım, ne yapacağım gibi çok fazla soru işareti olmuştu. Ve ben bu soruların yanıtlarını YouTube'da video izleyerek giderdim açıkçası. Kedi sahiplenmeyi isteyen kişiler de umarım benim videoma denk gelir ve akıllarındaki soru işaretlerini çözmüş oluruz diye ümit ediyorum. O zaman başlayalım. İlk başta mamasıyla başlamak istiyorum. Ben kedimi yaklaşık 8-9 aylıkken kızgınlık dönemine girdiğinde veterinerimizin de onayıyla kısırlaştırdım ve onu kısırlaştırdıktan sonra hep Endi'nin kısırlaştırılmış kedi mamasını kullandım. Bununla ilgili hiçbir problem yaşamadım. Daha önce kümes hayvanlı kedi maması kullanıyordum. Ama kedim büyüdükçe kümes hayvanlı mama verdikten sonra yaklaşık günde 2 kere kusmaya başlayınca veterinerimizin de onayıyla biz kümes hayvanları ile ilgili kuru mamayı kullanmayı bıraktık. Ve şu an tahıllı somonlu mama kullanmaya başladım. 3 yıldır da Endi'nin bu ürününü kullanıyorum. Kedim seviyor. Herhangi bir sıkıntı da yaşamadım. Daha ucuz mamalara göre kıyaslarsak kokusu kesinlikle çok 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 daha az. Zaten piyasadaki en iyi markalardan bir tanesi de Endi. Kısırlaştırılmış kediniz için de ben Endi'nin bu ürününü tavsiye ederim. Mama kabına gelecek olursak veterinerimiz bize porselen ya da cam mama kabı kullanmamızı önerdi. Plastik ya da metal kullanıyorsanız bunu bir an önce bırakmanızı tavsiye ederim. Kedim günde 2 kere kustuğu dönemlerde veterinere götürdüğümüzde veteriner bize 2 şey sordu. Bunlardan bir tanesi kullandığımız mama kümes hayvanı mıydı, tavuk ya da hindi gibi. Diğeri de kullandığımız mama kabı plastik ya da metal miydi? Biz onun da yönlendirmesiyle mama kabımızı değiştirdik. Bizimkisi metaldi çünkü. Porselen mama kabı aldım. Bunu Trendyol'dan aldım ve özellikle düz değil de bilmiyorum videoda belli oluyor mu? Oval gelmesini tercih ettik. Zaten bu marka çok ünlü oldu bu dönemlerde. Kedinizin mama yerken daha rahat olmasını sağlıyor. Hem biraz yüksekte olması daha iyi. Çünkü yemek yerken daha rahat oluyorlar. Normal düz bir tabağa koyduğunuzda o mamaya ulaşmak için eğilmek durumunda kalıyorlar ve bu da onları rahatsız eden bir durummuş.
O yüzden biz bu mama kabını tercih ettik. Tabii ağız kısmının geniş olması da önemli. Yemek yerken bıyık kırılması dediğimiz olayı bu mama kabında yaşamıyor. Bu olur, başka olur. Dikkat etmeniz gereken benim gözümden mama kabının yüksek olması ve ağız kısmının da geniş olması. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Burada da kedim için kullandığım sıvı kedi ödülü var. Venpee markasına ait. Doğru telaffuz ediyor muyum? Emin değilim. Daha farklı sıvı kedi ödül mamaları da kullandım. Onlarla da ilgili bir sıkıntı yaşamadım ama bunu denemek istedim ve kedimin bunu daha çok sevdiğini düşünüyorum açıkçası. Tepkilerinden zaten anlıyorum. Bunun içerisinde 8 farklı çeşit kedi sıvı ödül maması var. Bunu alabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Benim hoşuma gitti. İçerisinde 25 adet var. Güzel, öneririm. Ben bunu şöyle kullanıyorum. Kedimde bazen ağız kokusu olabiliyordu. Bunu veterinere sorduğumda veteriner bana bu markayı önerdi. Bu deniz yosunu unu. Bundan sadece bir kaşık kadar. Zaten içerisinde kendi kaşığı da var. Şöyle yapıyorum. Bu sıvı kedi ödül mamasını elime alıyorum. Şurada şöyle bir beyaz kabım var. Yarısını bu tabağa boşaltıyorum. Sonra içerisindeki kaşık ölçüsünce içerisine döküp kedimin bu deniz yosunu ununu fark etmemesi için geri kalan yarısını da üzerine koyuyorum ve o şekilde kedime veriyorum. Ben bu ürünü kullandıktan sonra gerçekten kedimde herhangi bir ağız kokusuna rastlamadım. Çok memnun kaldım. Zaten %100 doğal deniz yosunu unu. Sadece deniz yosunu var ve herhangi bir katkı maddesi de bulunmuyor. Fiyatı şu an güncel olarak ne kadar bilmiyorum ama ben aldığımda bir tık bana pahalı gelmişti. Ama çok uzun süre kullanacağınız bir ürün. Hemen bitmiyor. O yüzden almanızı tavsiye ederim. Eğer ağız kokusuyla ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız. Değil mi kuşum? Değil mi anneciğim? Oy, oy, oy. Şimdi yaş mamayı göstereyim. Ben Purina'nın bu ürününü kullanıyorum. Kedimi aldığımdan beri sadece bu yaş mamayı kullanıyorum diyebilirim. Yaş mamanın iki çeşidi bulunuyor. Kıyılmış ya da taneli olan. Benim kedim taneli olanları hiçbir zaman tüketmedi. Onların sıvısını yalayıp taneli kısmını bıraktı. Neden bilmiyorum. O yüzden ben sadece kıyılmış olanı alıyorum. Bununla da ilgili zaten herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yaş mamada şöyle bir durum var. Ben şöyle yapıyorum. Açıyorum. Yarısını veriyorum. Sonra ağzını kapatıyorum. O mama bittikten sonra diğer yarısını veriyorum. Minimum haftada bir olacak şekilde veriyorum. Hatta haftada 2'ye çıkardım bu dönemlerde. Çünkü yaş mama tüketimi sindirim açısından, bağırsaklar açısından daha sağlıklı olabiliyor. Sadece kuru mama vermenizi önermem. Haftada bir minimum ama mümkünse haftada 2 olacak şekilde yaş mama vermenizi öneririm.
Bir de şöyle bir durum var. Benim de ilk başta yaptığım hataydı. Büyük boyları da oluyor yaş mamanın. Mesela 3-4 gün boyunca onu tüketenler de var gördüğüm kadarıyla. Koyuyor, sonra buzdolabına yerleştiriyor. Buzdolabından çıkartıp soğuk haliyle kedisine geri yaş mamasını verenler de var. Bu çok tehlikeli. Kedinize soğuk algınlığı sebebiyet verebilir. Kediniz mamayı normal haliyle oda sıcaklığında olacak şekilde yemeli. Soğuk şekilde yememeli. Bu onlara gerçekten çok zarar verebilir. Buna dikkat etmenizi öneririm. Yaş mama ile ilgili başka diyeceğim bir şey yok. Bu kadar. <laughs> Bu kısımda evet maltlarımız kaldı. Ben Gimcat'in telaffuzunu umarım yine yanlışlık yapmıyorumdur. Bu iki ürününü kullanıyorum. Bu hangisi? Bu tüyler için. Kediler zaten sürekli kendilerini temizledikleri için tüylerini yutma durumları oluyor. Bu tüylerini de iki şekilde vücutlarından atabiliyorlar. Ya tüy kusma oluyor ya da kakalarıyla birlikte atıyorlar. Bu maltlar da o tüyün kusma yoluyla değil de dışkı yoluyla atılması için önemli. Bu tüyleriyle ilgili olan maltı. Bu da multivitamin maltı. Üzerine bir tekrar okuyayım. Sindirim sistemine çok büyük desteği olan bir malt. Ben her gün vermeye çalışıyorum. Artık göz kararı bu kadar yeterli diyebiliyorum ama özellikle yeni başlayanlar için zaten bu arka kısımda da ne kadar vermeniz gerektiğini gösteriyor ama ben de parmağımla gösterecek olursam parmağımızda bu şekilde iki çizgi var. Bu parmağın ilk çizgisine gelene kadar verebilirsiniz. Çok fazla vermemeniz gerekiyor. Zaten çok sevdikleri bir ürün. Ortaya bıraktığınızda emin olun bir tüpü kendileri yiyebilir bile. Tadının çok lezzetli olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi sadece bir parmağın üçte biri boyutunda vermeniz yeterli olacaktır. Bunu da şöyle bırakıyorum. Ve bunu da alayım. Bu ürünü tesadüfi ben internet sitesinde gördüm ve denemek istedim. Yaklaşık olarak 2-3 yıldır da Flamingo markasının bu ürünü kullanıyorum. Bu da bir mama türü açıkçası. Benim elimdeki ördeklisi ama ördeğin neresinden yapılıyor o kısmına emin değilim. Şöyle taneli bir yapıya sahip zaten. Yetişkin kediler için bunun içerisinden 30 adet vermeniz yeterli oluyor. Yavru kediler için 15 adet verebilirsiniz. Yani 2 günde bir 30'ar adet veriyorum. Kedim seviyor zaten. Yani şu şekilde küçük küçük. Açtıktan sonra çok uzun süre bekletmenizi önermem. Zaten siz de bunu takip edebilirsiniz. Ne kadar sürede bitireceğinizi tahmin edebilirsiniz. Bunu bir çeşit olsun diye aldım. Çok elzem lazım bir şey mi? Kesinlikle değil. Sadece kedime bir çeşit olsun diye almak istedim.
Şimdi size kedimin su kabını anlatmak istiyorum. Biz otomatik kedi su şelalesi aldık. Yaklaşık olarak 4-5 aydır da bunu kullanıyoruz. Genel olarak memnunum. %100 memnunum diyemem. Normalde böyle bir kabı vardı su içmesi için ama benim bunu sürekli yenilemem gerekiyordu. Kediler çünkü şırıl şırıl akan, taze, temiz suları her zaman tercih ediyorlar. Ve ister istemez ev ortamında bazen o içtiği suların üzerine toz düşebiliyordu ya da benim saçım düşebiliyordu. Tabii ki de ben buna elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyordum ama bir yerde gözümden kaçıyor ister istemez. Ben de bu su şelalesini aldım. Genel olarak memnunum. Fişe takıyoruz ve bu şelale durmadan akıyor. Minimum maksimum çizgisi var. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Minimumun altına düştüğü anda içerisindeki motora su gitmediği için su akmıyor. Sadece şurada biraz su birikebiliyor. O su da onu belki sadece 4-5-6 saat idare edebilir diyebilirim. İç rahatlığı ne oluyor? Evden bir ya da iki gün boyunca uzakta kalıyorsak ben bu suyun temiz ve sürekli aktığına emin olduğum için içim rahat oluyor. Çünkü şu kısımda bir tane filtre var. İçerisine saç da düşse, toz da düşse, kedimin tüyü de düşse o filtreye takılacak ve yenilenen suyla onlar gelmeyeceği için kedim her zaman temiz su içecek. Ama son zamanlarda şöyle bir şey yaşıyoruz. Ben fişini çıkarıp tekrar taktığımda bu makine bazen çalışmıyor ve motorunu çıkarıp ufak ufak böyle bir temizlemeler yapıp tekrar takmam gerekiyor. Ve bu temizleme kirli olduğu için değil, bilmiyorum ama kirli olduğundan dolayı değil. Neden böyle oluyor bilmiyorum ama sanki kirliymiş gibi onu temizleyip tekrar taktığım zaman çalışmaya devam ediyor. Şimdi kullanmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi %90, %80 oranında memnunum diyebilirim. Tavsiye eder miyim? Evet, tavsiye ederim. Sağ tarafı anlattım. Şimdi sol tarafa geçelim. İlk başta kumu anlatmak istiyorum. Ben kum olarak Everclean kullanıyorum ve genel olarak memnunum. Yaklaşık olarak 2-2,5 yıldır da kullanıyorum. İlk başlarda daha uygun markalı ürünleri kullanmayı tercih ettim. Biraz bana abartılıyor gibi geliyordu Everclean. Bir de fiyatı biraz yüksek kalıyor piyasaya göre. Ama kesinlikle diğer markalarla arasında ciddi bir fark var. En basit topaklanma diyebilirim. Kedim çişini yaptığı zaman diğer markalarda o bir top olarak kalmıyor ve ben onu kürekle temizlediğimde ikiye bölünme durumu olabiliyor. Zaten koku tutma oranı çok çok düşük kalıyor diğer markaların. Ama ben Everclean kullandıktan sonra o topaklanmanın daha iyi olduğunu görünce dedim ki evet, biraz bütçeyi zorlayacak ama ev standardımı <laughs> biraz daha yükseğe taşımak için Everclean kullanmalıyım diye bir karar aldım.
Ayrıca toz oranı Everclean'de daha az oluyor. Bu hem bizim için hem de kedimizin ciğer sağlığı için, çünkü onu kokluyor kedimiz. Kesinlikle daha iyi oluyor. Bütçeyi biraz zorluyor, evet farkındayım ama imkanınız varsa Everclean kullanmanızı tavsiye ederim. Benim görüşüm. Bu kısma geçersek, kedinizi muhakkak düzenli bir şekilde taramanız gerekiyor. Onun tüy sağlığı için bu çok önemli. Ve kediler de taranmaktan gerçekten çok hoşlanıyor. En azından benim kedim çok seviyor. İlk başlarda normal taraklardan kullanıyordum. Onunla da ilgili bir sıkıntı yaşamadım ama tarama evresinde etrafa çok fazla tüy yayılma durumu oluyordu. Bu da beni rahatsız etti açıkçası. Daha sonra Dyson'ın bu evcil hayvan tarama başlığını aldım. Çok da memnun kaldım. Ucu videoda belli oluyor mu bilmiyorum ama şu şekilde sivri. Buradaki düğmeye bastığınızda çıkıyor. Bıraktığınızda makineye bağlı olsa daha net göreceksiniz. Bununla da ilgili bir video paylaşmıştım zaten. Kanalıma girip onu da izlerseniz çok sevinirim. Buna basılı bir şekildeyken kedimi tarıyorum. Tüyler zaten burada birikmiş oluyor. Makine de o sırada zaten çalışıyor oluyor. Buna bıraktığım anda tüyler otomatikman içine gidiyor. Etrafa tüy yayılma durumu olmuyor. Genel olarak memnun kaldığım bir ürün oldu. Tavsiye ederim yine almayı düşünenler için. Burada yapışkan rulomuz var. Bu muhakkak her kedi köpek sahibinin evinde olması gereken bir şey arkadaşlar. Çünkü ister istemez kedimizin tüyü bir yerlere dökülüyor. Üzerimize geliyor kucağımıza aldığımızda. Ben artık bunlardan pek bir sıkıntı duymuyorum. Kedim de zaten çok ciddi tüy döken bir kedi değil. Ama her ne olursa olsun <laughs> bundan almanızı tavsiye ederim. Çöpünü şöyle atayım. Zaten kedi köpek sahibi olmayan kişilerin bile evinde bence olsa güzel olabilecek bir şey. Yani şu şekilde gezdiriyorsunuz ve olan tüylerin hepsini topluyor. Tavsiye ederim bence. Zaten çok da uygun bir şey. Burada da kedi tırnak makasımız var. Kedi tırnağını ilk başta açıkçası kesmeye çok çekindim. Hep veterinerime götürüyordum. Veterinerim kesiyordu ama benim kedim normalde çok uysal olmasına rağmen veterinerde tam bir canavar haline geliyor. Ben de kedime narkoz verilip ona işlem yapılmasını açıkçası çok da istemiyorum. Eğer çok acil bir durum değilse. İnternette birkaç video izleyerek artık kedimin tırnaklarını ben kesmeye çalışıyorum. Burada işte tırnak makasını tutuş şekliniz ve tırnağını dışarı çıkardığınızda o pembe kısmına gelmemeniz çok önemli. Ben çok dipten kesmiyorum her türlü her olabilecek ihtimale karşı. Sadece ucundan küçük küçük kesiyorum. Daha sık kesiyorum.
Ben herhalde en ucuzunu almıştım internetten. Bunun tabii daha kaliteli versiyonları da var. Farkı nedir ne değildir bilmiyorum. Bu benim işimi görüyor açıkçası. Yani 3 yıldır da var galiba. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Burada da şöyle bir şey var. Bu bir stick. Pati balmı diyebiliriz açıkçası. Kedilerimizin dikkat ederseniz patilerinin alt kısımları, o pembe ya da siyah kısmı diyeyim, kuru olabiliyor. Ev içerisinde işte halılara basmaktan ya da kumunu sürekli eşelemekten dolayı patilerin alt kısmı kuruyor. Ben kedim uyurken mümkün mertebe bunu sürmeye çalışıyorum. Çünkü normal uyanık olduğu, dinç olduğu bir zamanda sürersem bunu sürdükten sonra patisini yalamaya başlıyor ve bu da etkisini kaybediyor diye düşünüyorum. Çok mu elzem bir şey emin değilim ama ben internette gördüm ve ben de kedime iyi olabilecek her şeyi mümkün mertebe almaya çalışıyorum. Bunu da aldım, kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım, memnunum. Koyuyorum şöyle. Burada da kedi tasmamız var. Tabii net bir şey söyleyemeyeceğim, kesin bir şey söyleyemeyeceğim detaylı bir bilgiye hakim olmadığım için ama ben ev kedisini dışarıya, dışarı kedisini de eve getirmeye açıkçası biraz karşıyım. İç dış parazit yapıyoruz sonuçta kedilerimize. Ha evde duruyor, hiçbir şey olmuyor, o paraziti yapmaya gerek yok diyenler de olabiliyor ama biz sürekli dışarıya çıktığımız için o paraziti kedimize biz getirebiliriz. Benim bu tasmayı almamdaki sebep kedim balkona çıkmayı çok seviyor ve ben bu vücut tasması olmadan mümkün mertebe kedimi balkona çıkarmıyorum. Normalde çok yüksek yerlere zıplayan bir kedi değil benim kedim. Ama her ne olursa olsun onlar bir refleks hayvanı ve yüksek katlı bir yerde oturuyoruz zaten. Kedimin bir anlık refleksle bir kuş görüp zıplama olasılığını, zıplama riskini ben göze alamam açıkçası. Mümkün mertebe ya kucağımda ya da bu şekilde vücut tasması takarak balkona çıkartıyorum. Dışarıya çıkartmıyorum kesinlikle. Dışarıda herhangi bir zemine koymuyorum. Ya da herhangi bir sokak hayvanıyla temas haline getirmiyorum. Benim vücut tasması kullanma sebebim de bu. Ve kullandığım son ürün kedi diş fırçası ve diş macunu. Kedilerin ağız sağlığı çok önemli. Bunu aksatmamanız gerekiyor. Çünkü diş çürümesi ve diş çekimine kadar gidebilecek bir durum söz konusu. Zaten yavrucakların kaç tane dişi var. Şöyle bir fırça kullanıyorum ben. Bunu yeni aldım. Öncesinde böyle parmak Bez fırçalar oluyor diyeyim. Yani bez bir şey. Onu pek kedim açıkçası sevmedi ve onu uzun süre bekletince içindeki kimyasallar kuruduğu için görselini videoda bir yere eklerim çünkü tam olarak anlatamadım. Çok da memnun kalmadığım bir ürün oldu. Bu üründen memnun kaldım. Daha yeni aldım. 3-4 kere kullandım ama kedimin tepkisini ölçtüğümde bu ürün kedim için bence daha iyi. Zaten şu kısım çok yumuşak. Hatta dişi yeni çıkmış bebekler için de bu ürünü kullanıyorlar internette gördüğüm kadarıyla. Şu şekilde parmağınıza geçiriyorsunuz. Şu da zaten diş macunu. Bundan yani küçük bir nohut noktası kadar, nohut kadar diyeyim yani, koyup kedinizin dişini fırçalıyorsunuz. Zaten fırçalarken onu yıkamanıza da gerek yok bu arada. Kediniz bu tamamen zaten organik olduğu için bu diş macunu yalayıp yutabilir. Ondan yana bir sıkıntı olmuyor. Ama mümkün mertebe her gün ya da 2 günde bir bunu yapmanızı öneririm. Çünkü bu diş çürüğünün geri dönüşü olmuyor ve dediğim gibi diş çekimine kadar gidebiliyor. Kedimizin de böyle acılı bir işlem yaşamasını açıkçası istemeyiz. Bunu da şöyle yerleştireyim geri. Evet, benim kedim için kullandığım ürünler bu şekilde. Umarım dilim döndüğünce anlatabilmişimdir. Bazı telaffuz hatalarım olabilir ya da konuşurken bazı şeyleri yanlış söylemiş olabilirim. Kusura bakmayın lütfen. Elimden geldiğince kullandığım ürünleri anlatmaya çalıştım. Umarım birilerinin işine yarayabilecek fikirler vermişimdir. Bu videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen videomu beğenip beğendiyseniz beğeninizi yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Diğer videolarımı da izlerseniz ona ayrıyetten daha da mutlu olurum. Çok teşekkür ederim beni buraya kadar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.